Merhabalar. Bir önceki konuşmamda Amerika Birleşik Devletleri tarafından yayınlanan tarım istatistiklerinin ilk kısmına yer vermiştim. Bu kısımda ise daha önce göstermediğim bazı istatistik bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu gördüğünüz grafik bize çiftlik başına ortalama kazançları göstermektedir. iki bin on yedi iki bin yirmi iki yılları arasında satılan tarımsal ürünlerin pazar değeri yüzde kırk altı artarak iki yüz seksen beş bin yedi yüz altmış iki, iki yüz seksen beş milyon dolara ulaşmış. Hükümet tarafından çiftliklere yapılan ödemeler ise on üç bin dokuz yüz altı dolardan yirmi bir bin beş yüz doksan dokuz dolara yükselmiştir. Bu grafik bize toplam bütçeyi göstermektedir. Satılan tarımsal ürünlerin pazar değeri ve hükümet tarafından verilen ödemelerin artışını bize vermektedir. Bu grafik ise bize bin dolardan daha az kazanca sahip çiftliklerin sayısını göstermektedir. Hükümet tarafından yapılan ödemelerden faydalanan çiftlik sayısı iki bin on yedi yılında on yedi bin iken bu rakam iki bin yirmi iki yılında on iki bine düşmüştür. Yani küçük işletmelerin yardımlardan faydalanma oranının düştüğünü anlıyoruz. Peki satılan ürünlerin pazar değeri ve hükümet tarafından yapılan ödemelerde işletme ölçeği büyüdükçe elde edilen kazanç da artmaktadır. Bu grafikte aslında bize onu açık bir şekilde göstermektedir. Burada şöyle bir soru akla gelebilir. Peki hükümet tarafından yapılan yardımlar hangi ölçek aralığında daha fazla yoğunlaşmaktadır? Bu sorunun cevabını ise bu grafik bize göstermektedir. Görüleceği gibi hükümet tarafından yapılan destek ödemelerinde büyük sermaye sahibi işletmeler daha fazla pay alabilmektedir. Bu grafikte ise oransal olarak desteğin hangi aralıktaki işletmelere gittiği gösterilmektedir. Görüleceği gibi hükümet tarafından verilen desteğin yüzde kırk altısı sermayesi bir milyon dolar ve üzeri işletmelere gitmektedir. Yani aslında hükümetin verdiği desteklerde büyük pastayı büyük işletmeler, büyük sermaye sahipleri almaktadır. Çevre uygulamaları son yıllarda A B D politikalarında da yerini almıştır. Bu grafikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çiftliklerin güneş paneli, rüzgar türbünü ve metan sindirici kullanım durumlarını göstermektedir. Toplam bir nokta dokuz milyon işletmenin yaklaşık yüz kırk bine yakınının güneş paneli kullandığını bize göstermektedir. Yine e, rüzgar türbününe sahiplik oranı da her geçen yıl artış göstermektedir. Organik tarımsal üretim yapan çiftlik sayısının on sekiz bin yüz altmış altı olduğu görülmekte. Organik üretim yapan çiftliklerden e, elde ettikleri satış miktarı ise elli bin dolar ve üzeri çiftlik aralığına gelmektedir. Yani daha küçük ve kazanca sahip işletmelerin organik üretimdeki payları neredeyse yok denecek kadar azdır. Bir diğer önemli husus da genç çiftçiler. Ya e, günümüze baktığımız zaman birçok ülke genç çiftçileri tarıma çekmeye çalışıyor. Çünkü kırsaldan hızlı bir göç akışı olmakta kentlere ve e, gençler artık bu işi yapmak istememekte. Amerika Birleşik Devletleri'nde durum nedir baktığımız zaman e, genç çiftçilerin e, yaklaşık üç yüz bine ulaştığını görmekteyiz e, Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, bu grafikte de e, bize e, genç çiftçilerin karar alma süreçlerindeki yapısı gösterilmekte. E, yüzde seksenden fazlası genç çiftçilerin günlük karar alabilmekte. Arazi ve ürün seçimi kararlarında yüzde yetmişlere varan bir orana sahip olduğu görülmekte. En az oran ise emlak planlaması ve veraset planlamasında görülmektedir.